Herkese merhabalar. Nefis bir mantarlı makarna tarifiyle karşınızdayım. Soğanımızı ve mantarımızı doğrayıp tenceremize alalım. Ve yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekleyelim. Sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yarım çay bardağı dediğim benim çay bardağım yüz milimlik, bilginiz olsun. Ben göz kararı katıyorum ama bunları bir güzel kavuralım. Mantarlar suyunu bırakacak. Mantarlar suyunu çekerken baharatlar tuz, pul biber, karabiber ve toz kırmızı biber. Siz kekik, nane veya istediğiniz baharatları katabilirsiniz. Bunları da ekleyip bir güzel karıştıralım. Ardından bir paket boncuk makarna kullandım. Onu da ekleyelim. Güzelce karıştıralım. bir litre kadar kaynar su koyalım. Eğer sonda bakarsınız pişmemişse tekrardan birazcık su ekleyebilirsiniz ama bir litre kadar yeterli oluyor. Hemen etrafını toplayıp ağzını kapatıp pişmeye bırakacağım suyunu çekinceye kadar. Suyu az geldiği için biraz ekledim. Gördüğünüz gibi harika pişti. Salça da ekleyebilirsiniz siz. Tamamıyla damak tadınıza bağlı olaraktan ama bu şekilde çok nefis oluyor. Şimdiden herkese afiyet olsun.